Meme tokenler her ne kadar aşırı derecede riskli olsa da bu son günlerde birçok insan zengin oldu. Zaten eminim ki siz de Twitter'da görüyorsunuz. Bazı insanlar 10-20 dolarla yüz binlerce dolar, 100-200 dolar ile ise milyonlarca dolar para kazanıyor. Ve geçen bu arada hatırlarsanız bir NFT çılgınlığı vardı. İşte şimdi de meme coin çılgınlığı var. İnsanlar gündeme göre bir meme coin çıkarıyor ve burada bir hype oluşturuluyor. Normal olarak da bunun fiyatı alıyor başını gidiyor. Son günlerde zaten arkadaşlar ben de açıkçası bunları takip ediyordum. 1-2 tane 10-15x'lik buldum. Ancak arkadaşlar 100 bin dolarlık ya da milyon dolarlık ben henüz bulamadım. Aslında 1-2 tane buldum. Birisini arkadaşım söyledi, ben almadım. Birisini ben görmüştüm. O sırada video çekiyordum, zaten size anlatmıştım. Özellikle videoyu vesaire bırakıp Peanut almış olsaydım şu anda milyonerdim. Belki de açıkçası bu videoyu çekmiyordum. Hatta arkadaşlar Peanut'ı kaçırdım diye videoda bahsetmiştim. Oradan sonra bile 40-50x yukarıya gitti. Her neyse arkadaşlar şu anda aşırı derecede bir çılgınlık var. Yani burada dönen paraları insanların kazandıklarını görünce insan gerçekten hayrete düşünüyor. Ancak arkadaşlar size söylüyorum ki burada bir kazanan varsa emin olun 100 kaybeden var. İşte şimdi dediğim gibi son günlerde bunlarla alakalı araştırmalar yapıyorum. Kendim yakalamaya çalışıyorum. Alıyorum, satıyorum. Bu videoda bütün tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Meme coin ararken ben nelere bakıyorum? Güzel coinleri nasıl alabilirsiniz? Ve ben burada nasıl bir strateji izliyorum, onları sizlerle paylaşacağım. Video başlamadan önce bir like verip aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi meme coinler ilk başta nereden başlıyordu? Pump Fun'dan başlıyordu. Bununla alakalı zaten videoyu size çekmiştim, kanalda bulabilirsiniz. Burada herkes istediği tarzda meme coinler üretebiliyor. Burada bir hype çekebilirse daha sonra arkadaşlar likiditesi Raydium'a transfer oluyor. Bu token Dex Screener'da görünür hale geliyor. Raydium'da vesaire trade yapılabiliyor. Şimdi bunlara fazla girmeyeceğim. Dex Screener nasıl kullanılır? İşte Phantom ya da Pump Fun, bunlar hakkındaki zaten videoyu aşağı bırakırım. Dedik burada coinler ilk başta çıktı. Daha sonra arkadaşlar Bonding Curve diye bir şey var. Bonding Curve'e ulaştıktan sonra Dex Screener'da da artık görebiliyoruz. Ancak arkadaşlar benim tecrübe ettiğim bir şey, bu Bonding Curve mesela 80'lerin üstüne çıktığında bu tokeni ortaya çıkaran kişi ya da kişiler ya da farklı cüzdanlara da sahip olabilir tabii bu kişiler. Bu kişiler bir miktar satış yapabiliyor. Yani bu Bonding Curve işte %90 olmuş, %95 olmuş. İşte Raydium'a gidiyoruz. Dex Screener'da daha fazla bir hype çekebileceğiz diye düşünürken hani bir anda burada satışlarla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu Pump Fun'ı kullanmanızı fazla tavsiye etmem. Buradaki tokenlerin %99'u çöp. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bu tokene geldiğinizde burada buy bilmem ne yazıyor. Yani şu kullanıcı bu tokenleri çıkarmış. Hemen üstüne tıkladığımda bakın arkadaşlar 3 tane token var. Burada coins created var. Yani arkadaşlar bu kişi mesela aynı tokenden 3 tane üretmiş. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? İşte tokeni ortaya çıkarıyor, bir hype topluyor, daha sonra kendisi satıyor. Hani mesela 2 Solana'sını 3 Solana, 4 Solana yapabiliyor. O yüzden arkadaşlar eğer böyle birçok token çıkardıysa kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ederim. Ve onun dışında yapacağınız bir şey, aşağıda holder distribution diye bir şey var. Bu da arkadaşlar kimde ne kadar token var. Burada arkadaşlar dev'de yani developer'da şu anda bir token görünmüyor ilk 20'de. Ancak arkadaşlar bazı tokenlerde mesela şurada işte birincisi bonding curve, tamam. İkincisinde, üçüncüsünde yanında parantez içinde dev yazar. Yani bu tokenin oluşturucusu tokenlerin çoğuna sahip.
Bundan da kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ederim. Bu adamların amacı genelde ufak bir hype yakaladıktan sonra o tokenleri insanların kafasına boşaltmak oluyor. Ve onun dışında illa tokenleri erken yakalamak istiyorsanız, Pump Fun'ı kullanmak istiyorsanız burada thread bölümüne dikkat edin arkadaşlar. Burada tokenin Telegram hesabı olur. Bazen Twitter hesapları olur. Hani girin bakın be adamlar neymiş, neye uğraşıyorlarmış. Onun dışında dedik ya arkadaşlar, tokenler mesela bonding curve'ü doldurduktan sonra ne oluyor? DEX Screener'da artık görünür hale geliyor. Yani arkadaşlar bunların likiditesi Raydium'a gönderiliyor, öyle değil mi? İşte hype burada başlıyor arkadaşlar. Yani bunu level level düşünebilirsiniz. Pump Fun'da mesela işte startup olarak ortaya çıkıyor. Daha sonra arkadaşlar DEX'te, yani merkeziyetsiz bir borsa olan Raydium'da listelendikten sonra DEX Screener'da biz bunun takibini yapabiliyoruz. Burada şimdi ana sayfaya geldiğimde arkadaşlar birçok token görüyorsunuz. Sadece Solana ağında değil, birçok ağda da var gördüğünüz gibi. Ben genelde arkadaşlar Solana ağında bakıyorum. Çünkü bugünlerde hype o tarafta, öyle değil mi? Mesela hemen şu Solana bölümüne bastığımda Solana ağındaki şu anda gündemde olan tokenleri görüyorum. Ve burada arkadaşlar hani direkt mesela tıklayıp işte mesela böyle atlamamınızı tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar şu BAKKT'ye geldim. Dün zaten haber çıktı arkadaşlar. Donald Trump işte bir tane kripto borsası satın alacak diye. Bu borsanın ismi de BAKKT. Bu isimle bir tane token çıktı. Tabi arkadaşlar bu tarz gündemleri yakalayabilirseniz hani burada 100 dolarınız 1 milyon dolar bile olabilir. Mesela arkadaşlar benim Peanut'ı kaçırdığım gibi ya da benim Barsi'yi kaçırdığım gibi hani bunları kaçırmamış olursunuz. Onları kaçırmasaydım büyük ihtimal size çok farklı bir video çekiyor olurdum. Mesela on binlerce token var. Bunların içinden yürüyeceklerini nasıl bulabilirsiniz? Bunun için açıkçası ben 3 yol izliyorum. Birinci yol arkadaşlar DEX Screener içinde araştırma yapmak. Bu da nasıl oluyor? Mesela burada trending bölümünü görüyorsunuz, öyle mi? Yani trendlerde olan şu anda insanların trade ettiği tokenler. Burayı ben genelde 1 saatliğe alıyorum. Ve daha sonra arkadaşlar şurada filtreler bölümü var. Filtrelere geldiğimde bakın buradaki FDV bölümünü ben 10 milyon yapıyorum. Yani arkadaşlar hani bunun market cap'i 10 milyon olsun. Çünkü bu tokenlerin daha fazlası açıkçası yukarıya gitmesi birazcık zor olabiliyor. Onun haricinde arkadaşlar likiditesi birazcık olması lazım. Mesela dün akşam arkadaşlar ben cüzdanıma bir baktım 300 bin dolar gösteriyor. Dedim işte bu sefer yakaladım, bir token aldı başını gitti. Daha sonra baktığımda arkadaşlar likiditesi olmayan bir coin'e 100 dolarlık para girse bile işte sizde milyonlarca milyarlarca token olduğundan hani değer öyle görünüyor. Ancak arkadaşlar o parayı alabiliyor musunuz, çekebiliyor musunuz? Çekemiyorsunuz çünkü içeride likidite yok. Bunun için de arkadaşlar likiditenin birazcık fazla olması gerekiyor. Bunu da mesela isterseniz 100 bin koyalım. Daha sonra arkadaşlar burada apply butonuna bastım. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar bize bazı tokenler çıkardı. Burada price bölümü var. Price'a fazla takmanızı tavsiye etmem. Ya hangisi ucuzsa ben onu alayım, daha sonra patlama ihtimali var diye düşünmeyin. Burada age bölümüne dikkat edebilirsiniz birazcık. Bu da nedir? Mesela 15 saat önce şu token üretilmiş. Öyle değil mi? Şuradaki TXNS bölümü de arkadaşlar burada ne kadar transaction oldu, yani alış satış işlemi oldu. Volume bölümü biliyorsunuz hacim 5.8 milyon hacim varmış. Ve burada da 5 dakikalık, 1 saatlik, 6 saatlik ve 24 saatlik fiyat değişimini görebiliyorsunuz. Mesela 24 saatte bu token toplamda %1126 yükselmiş, yani 11x yapmış. Hemen içine bakalım. Bakın arkadaşlar token çıktıktan sonra büyük ihtimal bu zaten Pump Çıkmıştır. Bakın şurada pump yazıyorsa eğer Pump Fun'dan çıkmıştır. Daha sonra buraya geldikten sonra ta şuralara gitmiş. Yani arkadaşlar bu aşağı yukarı 50x yapmış. Bakın buraya geldikten sonra 50x yapmış ki Pump Fun'da erkenden alan adam arkadaşlar burada 100x'i 200x'i rahatlıkla bulabiliyor. Daha sonra da arkadaşlar normal olarak bir satış gelmiş. Burada arkadaşlar benim izlediğim strateji şu yönde. Ben 2-3 tane böyle güzel tutturdum açıkçası. Bu tutturduklarımda da tutturmadıklarımda da Pump Fun'da olsun, Dex Screener'da olsun. Eğer ben mesela bir Solana atıyorsam o bir Solana içeride 2 Solana oluyorsa ben bir Solana'yı dışarıya geri çıkarıyorum. Yani ana param dışarıya geri çıkmış oluyor. Karla devam ediyorum. Daha sonra arkadaşlar patlayacağı varsa patlasın. Ha belki çok patlasa ben kazanacağımın yarısını kazanırım. Ancak riske etmemiş oluyorum. Çünkü açıkçası bu bir haftada ben bayağı bir rug yedim. Yani 2000 doların üstünde bir kaybım olabilir. Ancak arkadaşlar gelirimi sorarsanız burada 4000-5000 doların üstünde gelir sağladım. Yani arkadaşlar burada 10 tanesi çöp oluyorsa açıkçası hani bir tane bile tuttursanız onu karşılıyor. Ancak tabii ki bu biraz şans, karşılayamadığı da oluyor. Onun için arkadaşlar buralarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Giriş parasını bir an önce dışarıya çıkarmak gerekiyor. Ve burada arkadaşlar görüyorsunuz top bölümü var ve Gainers bölümü var. Gainers'a bastığımızda son 24 saat içerisinde en fazla yükseliş gösterenler. Mesela T-Hero isminde bir tane token son 24 saatle %538 milyon yükselmiş. Bu zaten kaç x yapıyor? 50.000 x mi yapıyor? Hani siz düşünün. Tabii bunun böyle göstermesinin sebebi de normal olarak Pump Fun'dan yeni gelmiş olması. Yani çok sağlıklı bir veri değil. Hemen buraya Gainers'da 1 saate bastım. Bakın Eliza isminde bir tane token var şu anda. Bu token de benim gözümün önünde açıkçası kaçtı. Hemen şöyle 5 dakikalık grafiği aldığımda arkadaşlar zaten yükseliş olmuş, bir dump gelmiş, satış gelmiş. Daha sonra bir yükseliş daha olmuş. Ve burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Bu tokenlere girdikten sonra şurada Twitter bölümü vardır. Bu Twitter'larına kesinlikle bakın, Twitter'ları aktif olması gerekiyor. Çok fazla bir takipçisi olmasına gerek yok. Bakın arkadaşlar 52 dakika önce, 1 saat önce paylaşımlar yapmış. Bu paylaşımların olması önemli. Ve bunun haricinde arkadaşlar likiditenin şu yanda kilit işaretinin olması gerekiyor. Yani likidite kitli. Onun dışında FDV bölümü 1.8B yani milyar dolara gelmiş. Hani bunun buradan açıkçası 100x yapması birazcık zor. Onun için arkadaşlar ben bu FDV düşük olanlara bakıyorum. Yani 1 milyon ve 1 milyonun altında. Ha bu çok daha riskli açıkçası. Rug yeme riski çok daha fazla. Ancak arkadaşlar ben şu son günlerde kaçırdıklarımdan dolayı birazcık stres yaptım. Bir tane bile küçük olsa da yakalayacağım. Ve arkadaşlar burada bunları inceleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi trending'dir, top'tır, gainers'dır. Genelde gainers iyi oluyor. Mesela bunun 1 saat 1 saatte işte mesela şuna baktığımda %1500 yükselmiş GC Sol Gnome Cat isminde bir şey. Burada FDV'sinin 1.2 milyon olduğunu görüyoruz. Milyon olması iyi. Bakın böyle fiyat stabil giderken birdenbire artış göstermiş, öyle değil mi? Yani arkadaşlar şuradan en yukarıya bakın burada %38.644 Yükselmiş. Bu da aşağı yukarı 386x ediyor. Ancak arkadaşlar bunlar oluyor olmuyor. Dediğim gibi milyon tane token var burada. Hani benim kaç tane aldım, kaç tanesi çöp oldu. Dediğim gibi bayağı para geldi. Ancak bir iki tane tutturduktan sonra zaten dediğim gibi onlar geri geldi. Bence burada arkadaşlar en mantıklısı Twitter'ı takip etmek. Twitter'da birazcık aktif olmak. Mesela BKKT ismindeki bankayı Trump alıyor dediler. O token kaç bin X yaptı, öyle değil mi? 10 dolar 20 dolar atan bile 300-500 bin paraya sahip oldu. Onun dışında arkadaşlar Hasbullah'ın kedisi vardı Barsik isminde. O da yürüdü gitti. Bir Hasbullah sezonu açıldı. Hasbullah'la alakalı bütün tokenler yürüdü. Ondan sonra arkadaşlar Andrew Tate'in köpeği olan G, yani G harfi, G harfi ile alakalı bir tane token. O da bayağı bir X yaptı. Ondan önce arkadaşlar zaten ACT'yi biliyoruz, Peanut'ı biliyoruz. Bunların çoğu arkadaşlar Twitter'da çıktı, öyle değil mi? O yüzden benim şu anda yaptığım şey arkadaşlar, Cointelegraph gibi büyük haber siteleri mesela haberleri anında yayınlıyorlar ya. Onların bildirimleri açık durumda. Mesela atıyorum Trump şu bankayı aldı. İşte o isimle burada bir tane token. Tabi arkadaşlar o tokenlerden mesela 20-30 tane çıkabilir. Ancak bunların en hacimlileri yürüyor genelde. Ve onun dışında arkadaşlar Andrew Tate'i takip edip bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu adam da arkadaşlar bakın köpeğini paylaşıyor. Hasbullah'ın kedisini bir şeyler paylaşıyor. Daha sonra o konuyla alakalı bir iki tane token çıkıyor. Bayağı bir alıyor başını gidiyor. Ve aynı şekilde Elon Musk'ın da ben de şu anda bakın bildirimleri açık. Çünkü Elon Musk da mesela Peanut tweetleri attıktan sonra Peanut ne oldu? Uçtu gitti. Onun dışında arkadaşlar burada yapılabilecek bir şey ise cüzdan takibi yapmak. Bakın solscan.io diye bir şey var. Bu arkadaşlar Solana'daki transaction'ları gösterir. Cüzdan takibi yapmanızı sağlar. Ben şimdi size cüzdan vermeyeceğim ancak arkadaşlar ben rastgele işte Twitter'da mesela 3-5 tane cüzdan buldum. İstiyorsanız o cüzdanlara bir bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu cüzdanları ben örnek olarak yazıyorum sizlere. Çünkü bu adamların trade yaptığını biliyorum. Hani isterseniz zaten Twitter'a girip işte Sol Insider Wallet adresi vesaire yazarsanız hani birçok kişi bunları paylaşmış. Şimdi burada görüyorsunuz cüzdanın içine girdim. Cüzdana Sol balansı 2000'den fazla Solana'sı var. Yani 487 bin dolar. Token balansında da 69 tane tokeni varmış. Yani toplamda 92 bin dolar ediyor. Burada arkadaşlar transaction'ları görebiliyorsunuz. Transferleri görebiliyorsunuz. Bizi ilgilendiren kısımlar. Ve burada Balance Changes isminde bir bölüm var. Yani buradaki cüzdan balansının cüzdan bakiyesindeki değişimler. İlk gördüğünüzde burası kafanızı karıştırıyor olabilir. Ancak arkadaşlar mesela transfer bölümüne geçtiğimde burada arkadaşlar bütün yapılmış transferleri görüyorum. Mesela bu cüzdan şu cüzdana 0.1 Solana göndermiş. Öyle değil mi? 44 dakika önce bakın 24 dolar ediyor. Ancak arkadaşlar ben bunları görmek istemiyorum. Yani Solana göndermiş, bilmem ne almış, bunları görmek istemiyorum. Ben ne yapıyorum? Hide zero amount'a basıyorum burada. Hide spam TXS, buna basıyorum. Yani spamları da gizlesin. Daha sonra arkadaşlar burada all değil de SPL'ye basıyorum. Ve görüyorsunuz arkadaşlar bundan sonra Raydium'dan işte bu cüzdan adresine 2 Solana gelmiş. Bu da demek oluyor ki büyük ihtimal bir token satmıştır. Daha sonra arkadaşlar bakın 55 dakika önce Raydium'dan bu cüzdana işte şu kadar Kokora token gelmiş. Bu da 54 dolar ediyormuş, öyle değil mi?
Daha sonra arkadaşlar bu adam ne yapmış? Bu tokenlerin hepsini satmış. Bakın 4.864 4.864, yani numaralar birbirinden aynısı. Bu adam tokenleri almış 55 dakika önce, 45 dakikada da satmış. Yani bu adam 10 dakikada 54 dolardan 2000 doların üstünde para kazanmış. Ve onun dışında arkadaşlar bakın burada 700 dolarlık Venüs almış. Burada 600 dolarlık Venüs almış. Burada 5000 dolarlık Venüs satmış. Ve bunlar toplamında 1.8 milyon, 1.5 milyon, işte şu numarayı veriyor bize. 3.4 milyonu veriyor, öyle değil mi? Yani bu adam arkadaşlar 700 dolarlık almış, 600 dolarlık almış. Toplamda 1300-1400 dolarlık token almış. Bunu 5200 dolara satmış. İşte arkadaşlar bunları da mesela inceleyebilirsiniz. Mesela Eliza satmış 6000 dolarlık, işte 3000 dolarlık daha satmış, işte 8900 dolarlık daha satmış. Daha sonra arkadaşlar bakalım bunu ne zaman almış. Bakın tam olarak burada almış. 14.000 dolarlık Eliza almış. Bu adam ne kadar kazanmış arkadaşlar? 9000 burada kazanmış, 3000 burada kazanmış, 12.000 etti. 6000 de burada kazanmış, 18.000 etti. Yani adamın 4000 dolar karı var. Ancak tabii ki arkadaşlar bu insanlar da zarar ediyor. Bunlara da kör kütük bağlamamak gerekiyor ve bunların cebinde çok para olduğu için açıkçası büyük ihtimal birden fazla cüzdanları var. Hani onlarla alım yapıp bir hype oluşturup daha sonra milletin üstüne satıyor olabilirler. Ancak arkadaşlar bu cüzdanları da takip etmek benim için önemli. Mesela tokenlerin birisini ben buralardan yakaladım açık. Bu cüzdan bayağı bir almıştı. Hemen arkadaşlar 5 dakika içerisinde ben de aldım. Daha sonra arkadaşlar yaklaşık 13x etti. Hemen burada ne yaptım arkadaşlar? Mesela Eliza'ya copy adres dedim. Adresini kopyaladım. Daha sonra Dex Screener'a geldim. Şu search bölümüne burayı yapıştırdım. Hemen tekrar bastığımda Eliza'nın grafiğini buradan görebiliyorum. Bakın büyük ihtimal adam zaten buralarda aldı, şuralarda aldı, hani buralarda sattı. Ve baktığımda 38 milyonluk market cap'i var. Hani fazla düşük değil. Ha bana sorarsanız ben buna girer miyim? Açıkçası girmem. Ve dediğim gibi cüzdanlara da böyle bakabilirsiniz. Hani 3-5 tanesi burada açık olur. İşte sayfayı sürekli yenilersiniz. Mesela arkadaşlar 2 dakika önce token almış mesela. Hani o tokene birazcık atılabilir. Ancak bunlar da yanılıyor mu? Tabii ki yanılıyor. Mesela arkadaşlar balance changes bölümüne bastığımda mesela şu an göremedim dediğim gibi, ancak arkadaşlar 1-2 tane token atarlar mesela. Bunlar da projeler mesela bu cüzdanların takip edildiğini biliyor ya. Bizim gibi çok insan bunları takip ediyor. O yüzden bunları o tokenden yolluyor. İnsanlar da ya bu cüzdana bu token gelmiş deyip o tokene de girebiliyorlar. O yüzden bu konuda da dikkatli olmak gerekiyor. Ve daha sonra arkadaşlar benim kullandığım bir şey ise Photon. Photon arkadaşlar Solana ağında bir meme token botu. Yani arkadaşlar bu snipe etmenizi sağlıyor. Mesela burada Dex Screener'da al dediğimde mesela slippage %5'e ayarlı. Burada buy dediğimde bazen hata veriyor, almıyor. Özellikle arkadaşlar fiyat çok hızlı hareket ettiği zaman, böyle bir gündem konusu olduğu zaman burada alım yapmak açıkçası imkansız oluyor. Siz bir emir veriyorsunuz. 20 saniye sonra gerçekleşiyor. O da açıkçası bayağı bir yukarıdan alabiliyor. Aynı şekilde Pump Fun'da da aynı muhabbet oluyor. Mesela al diyorsunuz, almıyor. Niye? Fiyat çünkü çok hızlı hareket ediyor. İşte arkadaşlar istediğim zaman mesela bastığımda direkt almak için ben Photon'u kullanıyorum. Eğer isterseniz de Photon'la alakalı detaylı bir video çekerim. Burada arkadaşlar bastım mı alıyor, bastım mı satıyor. Bir de yanlış bilmiyorsam Photon da kendi tokenini çıkaracakmış. Airdrop'ta geliyormuş. Onun için zaten yakın zamanda böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Photon nasıl kullanılır, nasıl token snipe yapılır, Ya da arkadaşlar airdrop'a hak kazanılır. Arkadaşlar video fazla uzun olmasın isterseniz, dediğim gibi meme coinler aşırı derecede risklidir. Riskinizi kendiniz alın. Benim tavsiyem arkadaşlar en sağlıklısı gündemi takip etmek. Ya işte orada 3x yakalamaya uğraşmak, orada 5x yakalamaya uğraşmak. Onun yerine arkadaşlar Elon Musk bir tweet atar, Donald Trump bir tweet atar ya da arkadaşlar Cointelegraph'ta gene bankayı almış ya, öyle bir haber çıkar. O isimle en çok hacimli coin'e mesela 10 dolar 20 dolar atılabilir. O da binlerce x yapılabilir ki bence en mantıklısı bu. Ve şunu da söyleyeyim videoyu kapatmadan önce, bu videoda da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve kapatmadan önce videoya like verip aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Kanala aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.